Webportaj'dan merhabalar. Bugün Originn Coworking'de Esra Hanım ile beraberiz. Merhabalar Esra Hanım.
Merhaba.
Esra Hanım'ı daha önceki GNN Office videomuzdan da biliyorsunuz. Onu da alttaki linkten izleyebilirsiniz. Esra Hanım, GNN'de daha önce konuşmuştuk zaten İzmir'e dair görüşlerinizi ve benzeri. GNN'den sonra Originn nasıl oluştu? Siz Originn'i ne olarak tanımlıyorsunuz? Biraz sizden dinlemek isteriz.
Aslında GNN'den sonra Originn kendi kendine doğdu diyebiliriz. Çünkü o zaman da bahsetmiştim sana. GNN'de çok güzel bir kolektif ruh yakalanmıştı. Ama bizim alanımız bu ruhun genişlemesine, istediğimiz etkinlikleri, istediğimiz toplaşmaları yapmamıza müsait değildi. Bir de doğruyu söylemek gerekirse plazaya alternatif bir şey yaratmak istiyorduk biz. Çünkü hem açık havadan çok kopmak istemiyorduk. İşte hem giriş çıkışların daha rahat olmasına, insanların evcil hayvanlarıyla, bisikletleriyle gelip gidebileceği rahat bir mekan olmasını istiyorduk. Böylelikle uzun bir yer arayışından sonra burayı bulduk. Hem üniversiteye yakın olması, hem tekno marketlere yakın olması, Bornova'da olması hepsi birer avantajdı bizim açımızdan ve burası başladı, Originn başladı. Aslında kendi kendini doğurdu ve kendi kitlesini de kendi yarattı, öyle söyleyebilirim. Mekansal açıdan da böyle bir avantajı vardı çünkü.
Peki konsept olarak Originn'i nasıl değerlendiriyorsunuz? Hani Originn'in konsepti nedir?
Aslında
Şimdi hem coworking olaraktan var hem de ayrıca ofis kısmı var.
evet, şöyle bir şey. Şimdi hem bizim genel itibariyle Türkiye'deki çalışma kültürümüze hem de startupların da belirli bir süre sonra ekipleşeceğinin, ya zaten ekip olarak başlıyorlar da artık daha profesyonel bir çalışma alanına ihtiyacı olacağını düşünerek sadece açık çalışma alanı kurmayı biz çok doğru bulmadık. Şirketleşen, profesyonelleşen, kurumsallaşanların artık kapalı alanlara geçmesi gerektiğini, ekip olarak daha rahat çalışabileceklerini düşündüğümüz için belirli bir noktada, hatta yarısından fazlasını diyebilirim, kapalı ofis olarak ayırdık. O yüzden Originn Coworking ve Offices diye geçiyor.
Aynen.
Ve şu anda da hala da hani yavaş yavaş açık çalışma alanının gerçek manada algılanıp kullanılmaya başlandığını görüyoruz. Çünkü hep var. Yani benim kendime ait küçük bir yerim olsun mantığı hep var.
Hı hı.
Biz de bu alternatifi dışta bırakmak istemedik. O yüzden hem ofis hem açık çalışma alanı, bunun dışında da etkinlik alanı Originn.
Yani bir alan içinde aslında çalışma alanımızı hem de değiştirebiliyoruz. Hani bu aslında girişimciler için de hani hep tavsiye edilen şeylerdir.
Evet. Evet. Tamam, evet.
O yüzden hatta bugün de gördük tanıdığımız buradaki firmalar ofisleri <laughs> olmasına rağmen mesela burada açık alanda çalışıyorlar.
Aha. Hı hı. Açık alanda çalışıyorlar.
Aslında gayet güzel bir şey.
Evet. Evet.
Peki müşteri portföyünüz olarak hani buradaki kitlemiz neler? Onları biraz daha açarsak.
Burada daha yaratıcı, iş Yapan insanlar var diyebilirim ya da firmalar. Tasarımcılar var, dijital çözümler üreten firmalar var, kalkınma konusunda faaliyet gösteren firmalar var, mimarlık firmaları var, sosyal medya üzerine çalışmalar yapanlar var. Bunun dışında tabii şey de var ama yani endüstriyel anlamda ticaret, alım, satım yapan şeyler de var. Biz böyle bir kriter koyup seçici davranmak istemedik.
Geniş bir ekosisteme hitap.
Evet, çünkü kimin kimle işbirliği yapabileceğini siz önceden kestiremezsiniz. Bunun çok güzel örneklerini gördük biz.
Evet, buna GNN'de de bahsetmiştiniz. Çeşitli iş ortaklıklarının doğması ve benzeri olarak.
Evet. Evet. Yani bir tasarımcının ürününü öyle bir noktaya getirip ihracat yapabilecek kapasiteye ulaştırıldığında yanında bir gümrükçünün oluyor olması onun için büyük bir avantaj. O yüzden biz gümrükçü bir firmaya hayır siz burası size göre değil gelmeyin gibi bir şey yapmadık ve nitekim de hemen hemen herkes birbiriyle iş yapıyor burada. O yüzden bu çok güzel bir şey yani. Tam istediğimiz ruhu yakalayabildiğimiz, <laughs> evet, yakaladığımız bir alan oldu.
Tam coworking olayının aslında.
Hani bunun aramızda esprileri de dönüyor artık. O kadar güzel bir noktaya geldi.
Bu çok güzel. Bir de Originn'de çeşitli etkinlikler yapıyorsunuz.
Evet, ha?
Bunun Mart ayının sonunda Startup Weekend oldu.
Weekend oldu, ha?
Sonra Cizo etkinliği ve benzeri oldu.
Hı hı.
Etkinlik konseptleri olarak bir seçiciniz var mı? Ve ne gibi etkinlikler yapıyorsunuz?
Hı hı.
Onları da izleyenlerimizle paylaşsak.
Bizim genelde kendimizin dahil olduğu etkinlikler aslında girişimcilik ekosistemini geliştirmeye yönelik. Ama onun dışında dışarıdan kendine ait etkinlik düzenlemek isteyen ya da workshoplar ya da az katılımlı etkinlik düzenlemek isteyenlerle de işbirliği yapıyoruz. Burada lifestyle yani hobilerden tutun da herhangi bir mesleki eğitime kadar birbirinden farklı, bir kısmı gönüllü, bir kısmı ücretli olmak üzere bir sürü etkinlik düzenlendi şimdiye kadar. Her hafta yaz girmeden önce her hafta mutlaka iki etkinlik yapmaya çalıştık.
Evet. Çeşitli workshopları görüyorduk sosyal medyada.
Evet, yaptık. İşte kahve tadımı, çay tadımı, teraryum atölyesi. Yani biz biraz insanların kaliteli vakit geçirmesini istiyoruz. Buradaki ofis sahiplerinin ama aynı zamanda dışarıdan katılanların da.
Dışarıdan katılanlar.
Onları ne kadar çok böyle güzelliklere maruz bırakırsak onların da daha fazla gelmek isteyeceğini düşünüyoruz. Hep o şekilde ilerledik.
Anladım.
Yazın da bir önümüzdeki süreç için hazırlıklarımızı yapıyoruz bu konuda. İşte genelde talks diye artık tabir edilen, işte biz onu sohbet diye şey yapıyoruz. Originn sohbet için de içerik yaratmaya çalışıyoruz önümüzdeki günlerde. Gerçekten hepimizin dinlemesi gerektiğini düşündüğümüz kişileri burada ağırlamayı planlıyoruz.
Çok iyi.
İnşallah keyifli bir şekilde devam edecek bu da.
Etkinlik kısmında yani spesifik olaraktan şu alanda etkinlik yapıyoruz diye bir şey demiyorsunuz.
Demiyoruz, hayır demiyoruz. Yani evet, organizasyon anlamında tabii ki biz her şeyi çok iyi beceririz gibi şeyimiz yok. Doğru yapan kişilerle buluşma. Zaten Originn'de biz yer, mekan, evet, yani bağımsız hareket ediyoruz.
Anladım. Aslında yer sağlayıcılık biraz daha mekan sağlayıcılık. Tabii ki.
Kültürü yaratmaya çalışıyoruz.
Anladım. Hosting sektörü de mesela burada bir etkinlik yapmıştı.
Kesinlikle evet, biliyorsun Drink Up etkinliği yapıldı.
Maestro Panel'in yaptığı. Aynen.
O yüzden çeşitli.
Yani biz insanlara tanışmak, buluşmak için yer sağlama derdindeyiz. Bir kültür yaratmak istiyoruz.
Anladım.
Bunların hepsi hem bu mekandan bağımsız, hem buradaki şeylerden bağımsız, faktörlerden bağımsız. Yani İzmir'in ve çevremizin kalkınmasına yönelik bir platform oluşturmak derdindeyiz.
Çok güzel. Peki ben son olarak da şeyi sormak istiyorum. Şimdi İzmir'de de bir coworking mantığı oluştu diyelim artık.
Hı hı. Hı hı.
Bir de Türkiye geneline. Türkiye geneline baktığınızda Originn'le ilgili nasıl? Çünkü siz İstanbul'da da birkaç sunuma gitmiştiniz coworking'lerle ilgili.
Evet. Evet.
Yani daha İzmir'de siz gerekli tanıtımı ve benzeri kendi çabalarınızla yapmadan Originn iyi bir şekilde yayıldı.
Hı hı. Evet.
O yüzden Originn'i Türkiye konumunda nasıl değerlendiriyorsunuz? Alansal ve bakımından da değerlendirdiğimizde.
Evet. Şimdi şöyle düşünüyorum. İstanbul'da sistem daha iyi bilindiği için İstanbul bizi daha çabuk öğrendi. İzmir, evet, biz hiçbir şey yapmadan gerçekten sağ olsunlar, biz oradaki benzer partnerlerimiz, partner demek yanlış olur belki ama benzer iş yaptığımız firmalarla da gerçekten çok kolay dirsek teması kurabildik.
İzmir'dekilerden daha çok.
Atölyeyle, Kolektif House'la gittik, görüştük, bizi oradaki etkinliklere çağırdılar.
Hı hı.
Çünkü hepimizin bir arada olduğumuz zaman bir şeyler yaratabileceğimizin farkındalar. Biz de farkındayız. Bunun İzmir'de de böyle olmasını istiyoruz zaten. Şey oluyor böyle, oraya gidip Originn'i oradan duyup buraya geri gelenler oluyor. Bu sefer diyorlar işte biz niye bilmiyoruz.
İzmir'de.
Gerçekten hani 6 aylık 7 aylık bir süreç geçirdik. Biz henüz tam anlamında tanıtım noktasına bu koşuşturmanın içinde belki yönelemedik ama gerçekten kendi kendini tanıtan bir alan oldu burası. İlerleyen zamanlarda da onlarla bir arada en azından hani bir ayağı burası olan etkinlikler serisi vesaire gibi şeyler planda. Hatta sırf İstanbul, Ankara değil, yurt dışıyla da aynı şekilde görüşmelerimiz var. Ne katabilirsek kendimize o kadar iyi olacak bizim açımızdan diye düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Esra Hanım.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Webportaj olarak Originn'e ve Esra Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. GNN videomuzda tekrardan alttaki linkten izlemenizi öneriyoruz. Bir başka webportaj videomuzda görüşmek üzere.